Ee, bugün PES iki bin yirmi dört oynuyoruz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte çalım nasıl işte çalım hareketleri göstereceğim size. Çalım nasıl atılır işte Rabona, fake shoot. Bakın mesela böyle bakmak istiyorsanız Rabona nasıl atılır? Şöyle onları göstereceğim şimdi. İlk hareketimiz e, fake shoot nasıl atılır onu göstereceğim size. Mesela şimdi şuta basıp hemen e, nasıl desem hani şu hareket yeri var ya. Bak mesela şuta bastım, direkt kaldırdım. Direkt yukarıya doğru kaldırıyorsunuz yani. İşte sağ nasıl desem işte öyle şekil anlatamadım. Ee, ondan sonra ee, şimdi şeyi göstereceğim. Çalım nasıl atılır? Yani her şekil depara basıp yukarıya kaldırın ya da depara basıp sağa, depara basıp sağa kaldırabilirsiniz. Aşağı, sola, kenara. Ben işte çalım açıyor. Çalım, çalım atabilecekler de var bu özellik. Çok kişi yok. Mesela bakın şimdi. Ben, ben gel. Geldim geldim geldim. Rabona nasıl şimdi e, Rabona nasıl atılır onu göstereceğim. Eğer yapabilirsem. Böyle yani, yani atamadım da gene deneyeyim bir tane. Yapmaya çalışıyorum, yapabilirim inşallah. Çünkü biraz zor. Göz kontrolü nasıl yapılır onu göstereyim bir de. Depara basıp yukarıya kaldırıyorsunuz. Bakın. Yukarıdan gelen topa depara basıp yukarıya doğru kaldırın bakın. Ben Ee, şimdi şimdi e, nasıl desem, mesela şimdi şöyle bir tane taktik göstereceğim. Mesela karşınızda bir tane adam var. Ortayı açtınız mesela, çok kötü gitti, tamam mı? Geri orta aç, açmayın bakın. Geri. Gene orta açmayın bakın, ne yapın? Mesela bakın ben bu ortayı açtım, böyle adama gitti. Böyle yapmanıza gerek yok. Ara pas yapıp direkt plaseyi kaldırın. Bakın şimdi göstereceğim, daha güzel gidiyor. <coughs> Mesela bak. Çok kaldırdım. Bir sonra isterseniz free kick gol de deneyebiliriz. Şimdi göstereceğim. Bakın daha güzel gidiyor. Mesela bakın birçok kişi bu hatayı çok yapıyor. Bakın ben mesela Foden'a attım ama bunu Mbappe karşıladı. Ee, o zaman ne yapacaksınız? Bakın böyle alıp ara pası yukarıya kaldıracaksınız. Bakın gördüğünüz gibi tam istediğiniz kişiye doğru gidiyor. Şimdi bu göstereceğim taktik bazı yani olmayabiliyor, bazen de olabiliyor. Biliyor. Sıfır dereceden mesela bakın plase bu çoğu oyuncularda yok. Bak mesela gördünüz mü? Messi'de var mesela. Şimdi göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Kaleye doğru gidiyor. Mesela işte Mbappe'de yok mesela. Bakın şimdi Mbappe'den göstereceğim. Aha, Mbappe'de yok. Bu Mbappe'de yok mesela. Kornerden de gol atmak istiyorsanız topun üzerine pas, topun üzerine basıp kaldıra, kaldırabilirsiniz. Kaldırın ama kaleye, kaleye doğru kaldırın. Kalecinin üstüne doğru bakın mesela şimdi yapacağım. Bak, bilerek dışarıya attım. Bakın topun üstüne basın, böyle yapın. Yok çok gitme.
Bakın şimdi güzel gitti. Bakın gördünüz mü? Ee, şimdi serbest vuruş taktikleri göstereceğim. Ee, nasıl desem? Orta mesafe, uzak mesafe, yakın mesafe. İlk önce mesela size şurada faul oldu. Buradaki faulleri normalde Roberto Carlos'unuz varsa atabilirsiniz. Çünkü Roberto Carlos çok güzel. Topun üzerine basın, böyle çevirin yani. Çok kötü gitti, bir daha göstereceğim. Bakın topu topu topun üstüne basın, sola doğru çevirin. Bakın böyle. Çok, ama biraz yukarıya doğru kaldırın. Böyle şimdi bir daha göstereceğim. Yani böyle. Şimdi orta mesafeden göstereceğim. Orta mesafeniz Messi varsa çok güzel gidiyor Messi'yle. Mesela bakın. Messi ile daha güzel vurabilirsiniz. Şimdi bakın iyi izleyin. <coughs> Böyle, böyle yani şimdi şöyle göstereceğim. Yakın mesafe mesela çizgi üstünde oluyor ya. Net böyle yapın bak. Net. Bak şuradaki köşe var ya. O tarafa doğru yapın. Bak ben bunu göstermem amaçlı yapıyorum. Şu köşe var ya bak. Orada boş köşe var ya. Çünkü bak baraj tarafına isterseniz şöyle atın. Ama böyle girmez. Girer de yani zor girdirirsiniz. Ben kolay yöntemini size söylüyorum. Bakın şurada boş köşe var ya. Kalecinin tam olduğu yer. Tam oraya vurun. Zaten büyük ihtimalle ya yer ya da yemez. O da işte sizin vuruşunuza göre kalmış. Bakın şimdi iyi izleyin. Direkt bu arada. Evet, ah be. Ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela nasıl desem. Mesela yerden vurmak istiyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Yok gitmedi yerden yerden çok vurdum. Yerden de atmak istiyorsanız birçok kişi yerden atabiliyor. Yerden atmaya göstermeyeceğim, kolay.
Şöyle bakın girecek mi? Yok. Şimdi size e, oyunda oyundaki mesela nasıl desem bakın. Bak mesela bu gol. Bak be. Şimdi serbest vuruştan gol atmayı göstereceğim. Yani size anlatayım şuraya serbest. Bakın. Genelde buradan sağ ayaklılarla vurun çok kişi. Mesela sağ ayaklılarla vurun, sağ olanlarla. Bakın gördünüz mü, az kalsın giriyordu. Mesela gördüğünüz gibi. Şimdi son kez göstereceğim. Videoyu kapatacağım. Uzun olmasın. Yani boş konuşmak gibi olmasın. Gördüğünüz gibi girdi. Böyle taktikler deneyebilirsiniz. Evet. Bazen kaleci kendi eliyle atıyor. Bazen de siz atabilirsiniz. Çok bu bok gibi bu arada, haberiniz var. Yani bunu atıp girdiren varsa helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Belki bu girer, bilmiyorum. Direğe çarptı. Bu belki girer, belki. Yok. Bir de e, kapatmadan ilk önce size roşatayı göstereceğim. Mesela bazı küçük kardeşlerimiz var, roşata atmak istiyor. Bakın şimdi buradan böyle herhangi bir işte bir şeyler yapın. Kale çıkma çıkma. Ama e, ak Akbatör'ün bitirişi olması lazım. Bak buradan yukarıya doğru kaldırın gene. Bak mesela şimdi burada. Bekle. Bak serbest vuruşta sadece aşağıya indirin. Şut var ya mesela bak. Şimdi göstereceğim. Bak şu şutu aşağı doğru indirin. Bir bıraksana. Dur neyse. Açayım pası. Bak mesela açtım. Bak. Gördüğünüz gibi voleyle bitirdi. Bazen roşet oluyor işte, bazen voley oluyor.
Ee, Rovaşata'yı göstereyim. Zaten videoyu kapatacağım. Çok uzun yapmama gerek yok zaten. Bakın gördüğünüz gibi Messi Rovaşata golünü attı. Evet. Bakın çalma hareketlerini de gösterdim. Evet. Elimden gelen kadar yaptım. Evet. Bir like, bir like atarsanız çok mutlu olurum. Çok bir şey istemiyorum. Sadece bir tane like atın işte. Görüşmek üzere. Bay bay.